Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz yirmi dördüncü bölümünde üç dört beş Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Kenar uzunlukları dört ve x birim olan üç eş dikdörtgen ile kenar uzunlukları on ve x birim olan üç eş dikdörtgen dördünün birer köşesi yarım çember üzerinde olacak biçimde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere herhangi bir yarım çember üzerine, çapın üzerine böyle bir dikdörtgen yerleştirilirse şu aradaki parçalar, yani şuralar birbirine eşit olmuş oluyor. Tam burası da merkeze denk gelmiş oluyor. Zaten bu dikdörtgenler birbirine eşit olduğuna göre buradaki merkezi gösterirsek çemberin merkezi şuradaki ortadaki dikdörtgenin tam ortasına denk gelmiş olur. Yani şuradaki mesafe ile şuradaki mesafe zaten yarıçap olacağına göre tam ortası buraya denk gelmiş oluyor. Buradaki dikdörtgenler de eş olduğuna göre e, burada gördüğünüz gibi tam ortada olduğundan ve bu dikdörtgenin uzun kenarı on birim olduğundan gördüğünüz gibi şu parçalara da beşer birim kalmış oluyor. Aynı şekilde burası da on birim olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra çemberin merkezi burası olduğuna göre ben merkezden bu üstteki kirişe dikindirirsem, şurası sonuçta bir kiriştir toplamda. E, burayı kiriş iki eş parçaya böler. E, toplamda burası dört, dört, dört toplamda on iki birim olduğuna göre altı, altı diye bölecek. Gördüğünüz gibi şuradaki dikdörtgeni de tam ortadan bölmüş olur. O yüzden burası iki, burası da iki, burası da dört olacak şekilde ayrılmış oluyor. Şimdi buradan sonra bu dikdörtgenlerin kısa parçaları da x olduğu için aynı şekilde buralarda yine x olmuş oluyor. Şimdi ben burada e, x'i bulabilmek adına bir Pisagor oluşturmaya çalışacağım. Bunun için mesela şuradaki merkezle burayı birleştirirseniz gördüğünüz gibi bir tane Pisagor şurada oluşmuş oluyor. Zaten şurası gördüğünüz gibi x birim, burası x birim, şurası toplamda altı birim oldu. E bunların kareleri toplamı bize yarıçap verecek. Bir Pisagor'da şurada oluşturabiliriz. Mesela burayı birleştirdiğinizde gördüğünüz gibi şurada da bir dik üçgen oluştu. Ve Pisagor'a göre burası yarıçap, burası da yarıçap olduğu için bu yarıçapları birbirine eşitleyeceğim. Önce şu kırmızı e, dik üçgene göre Pisagor yazarsam gördüğünüz gibi iki x'in karesi artı altının karesi yarıçapın karesine eşit. Şuradaki dik üçgende de e, gördüğünüz gibi bir dik kenar x, diğer dik kenar da on beş olduğu için orası da x'in karesi artı on beşin karesi olmuş oluyor. Bu ifadeleri açtığınızda burası dört x kare artı otuz altı, sağ tarafta x kare artı iki yüz yirmi beş oldu. X kareyi sol tarafa aldığınızda üç x kare, otuz altıyı sağ tarafa aldığımda iki yüz yirmi beş eksi otuz altıdan e, burası gördüğünüz gibi yüz, e, yüz seksen dokuz olmuş oluyor. Her tarafı üçe böldüğümde x kare buradan gördüğünüz gibi altmış üç gelmiş oluyor. X kare altmış üç ise her iki tarafın karekökünü aldığınızda x eşittir buradan üç kök yedi olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız E seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.